Bizim Feridun Başkan benimle konuşmuyordu. O çip olayını anlattım ya kardeşlerim. Vallahi küsmüştü bana. on gün sonra konuştu. Ben dedi bavulumu hazırladım, evde bekliyorum gelip alırlar diye. Ben dedi kusura bakma ifade vereceğim hakkında. Dedim abi ne diyeceğiz? Söyle de merak ettim. Şöyle diyecekmiş. O iktisatçıların da genel başkanı, aynı zamanda mesela sanayici iş adamlarının da başkanı. altmış altı yaşında. Ben yazar aynı zamanda. En son kitabına şöyle yazmıştı ben cezaevindeyken. İşte beni anlatmıştı. Çağımızın Kürşat'ı demişti. Tabii abartmıştı yani. Seven insan sevdiğini abartır ya, kargaya yavrusu şahin gibi gelir. Biz öyle görüp yüceltmiş abartmıştı. Dedi ki bana telefonda, bir onunla şaka yaparım biliyorsunuz. Diyeceğim ki dedi polislere, ben onun Çin sarayını basacak Kürşat olduğunu zannettim. Bu deliymiş, Neron çıktı, dünyayı yakıyor. Benim bunlar işim yok diyeceğim dedi. Dedim seni bırakmam Feridun Başkan. Seni bırakmam. Allah'a yemin olsun. Bu dünyada da hak dünyada da beraberiz inşallah.